Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi vahdeh ve salatu vesselamu ala men la nebiyye ba'deh. Esselamu aleyküm değerli izleyenlerimiz. Bugün gördüğünüz gibi efendim İlkseç Vakfı ile Kur'an Yolunda programının o kıymetli sunucusu İbrahim Soydan Erden abimiz koltuğu da masayı da bize bıraktı gitti. Bizler de elimizden geldiği kadar bugün programımızı kıymetli hocamız İlkseç Vakfı'nın Genel Sekreteri Zülkar Furkan Yıldız hocamızla hem birazcık hasbihal, hem birazcık dertleşme, hem birazcık hem hizmeti hem de zaman zaman bir takım hezimetleri hep beraber paylaşmış ve dertlerimizi sizi dertlerimize ortak etmiş olacağız. Ben hemen hocama dönüyorum fazla lafı uzatmadan. Hocamızı çok yakinen tanıyoruz, tanışıyorsunuz artık ama kısaca hocamız kendisini şöyle tekrardan bize bir hatırlatıver hocam. Buyursunlar.
Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Zülkar Furkan Yıldız, Erzurum İspir doğumlu. Yeşil Cami Kur'an kursunda hafızlık ve şer'i ilimleri tahsil ettikten sonra Kur'an eğitimi ile bir 20 senedir iştigal eden bir kardeşiniz olarak şu an İlkseç Vakfı Kur'an Eğitim Kurumlarında genel sekreter, genel hizmetleri takip eden ve aynı zamanda eğitimle hemhal olan Ümmet-i Muhammed'in evladını yetiştirebilmek için Rabbim kabul eylesin. Gecemizi gündüzümüze katan ve bu uğurda gayret eden fi sebilillah Rabbim kabul eylesin diyorum.
Amin. Amin hocam. Allah razı olsun. Rabbim eksikliğinizi vermesin. Rabbim hizmetlerinizin, hizmetlerimizin devamını nasip eylesin. Hocam, genel olarak şöyle İlkseç Vakfı'nı bir özetleyebilir miyiz?
İlkseç Vakfımız İlim Kültür Eğitim Vakfı, eğitimle ilgilenen ve genellikle bize gelen öğrencilerimizi 4'ten ve 8. sınıftan gelen öğrencilerimizi Kur'an eğitimini ilk önce yüzüne olarak kaliteli bir temel eğitim sunduktan sonra hafızlık eğitimini devam ettirip hafızlık mezunu yaptığımız hem ortaokul İmam Hatip'le entegre hem de açıktan lise ile beraber bitirmiş olduğumuz hafızlık eğitimini İlahiyat Fakültesi ve şer'i ilimleri tahsille beraber taçlandıran bir kurumdur.
Bununla alakalı İlkseç Vakfı'nın 11 tane Kur'an kursu hizmeti vardır.
Maşallah.
Elhamdülillah. İstanbul'umuzun değişik değişik ilçelerinde irili ufaklı binlerce hafız efendiye hizmet eden elhamdülillah güzel bir kurumumuzdur.
Yani yüzüne hafızlık Arapça olarak.
Tabii medreselerimiz ve medrese eğitimleriyle beraber aynı zamanda milli eğitim müfredatını da beraber götüren güzel bir kurumumuzdur.
Hocam garip bir Ramazan ayını geride bıraktık. Yani Ramazan ayı boynu bükük kaldı. Biz boynu bükük kaldık. Elhamdülillah ama kazasız belasız bir şekilde bir Ramazan ayını geride bırakmış olduk. Camiler kapalı kaldı, medreseler kapalı kaldı. Talebelerden uzak düşüldü. Hoca talebeden, talebe hocadan ki ikisi birbirini tamamlayan önemli unsurlar bunlar. Olmazsa olmazlar. Hocam bu tabii İlkseç Vakfı'na gelen ne bileyim bir takım belki güzellikler vardı. Maddi manevi bir takım katkılar vardı. Bunlara bayağı bir nevi böyle bir sıkıntı icabında oldu. Artık Kurban Bayramı için yavaş yavaş bir geri sayım söz konusu. Kurban bağışlarıyla alakalı ne türlü diyelim ki bu kardeşlerimize neler söyleyebiliriz, ne tür hatırlatmalarda bulunabiliriz? Bununla alakalı ne söyleyebiliriz?
Ben şu ayeti kerimeyi okuyalım beraber, bereket olur.
Bereket olsun, evet.
Bismillah. Ma asabeke min hasenetin feminallah.
Amenna ve saddak.
Ve ma asabeke min seyyiyetin femin nefsik. Ayeti kerimesine istinbad ile biz ne diyoruz? Allah Celle Celaluhu eğer bize bir güzellik, bir iyilik vermiş ise feminallah. Biz Rabbimizden biliyoruz.
Amenna.
Ama başımıza bir felaket, bir musibet, bir illet gelmişse insanoğlu bunu kendinden bilmelidir. Bizler bu anlayış ile, bu düstur ile beraber evvela Rabbim bu illeti, bu musibeti, bu hastalığı bizim başımızdan, Ümmet-i Muhammed'in başından uzak eylesin diye dua ediyoruz.
Amin. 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 Amin.
Ama buradan alacağımız li ulil elbab, akıllı olan insanların alacağı ibretler vardır bu ayetlerde.
Amin.
Ayeti kerimesinin sırrınca biz bu olaydan bir takım kendimize has ibretler, özellikler çıkartmalıyız. Elhamdülillah bizler de Kur'an eğitiminde, Kur'an hizmetinde bulunanlar olarak biz öğrencilerimizden uzak kaldık ama uzaklaşmadık. Gönüllerimizi birleştirmiş olduk. Cemaatimizden uzak kaldığımız düşünüldü. Halbuki cemaatimizden uzak kalmadık. Hasretle beraber gönüldaş olduk. İnsanlar birbirleriyle telefonu iletişimiyle, internet üzerinden, WhatsApp üzerinden devamlı ne yaptılar? Hem eğitimlerini hem de sohbetlerini yapmaya çalıştılar. Evet. Çok güzel alanlar oluştu.
Mesela diyelim sadece Ramazan-ı Şerif'te birçok hoca efendimiz WhatsApp'tan 15 dakikalık sohbetler ile beraber binlerce insanlara ulaştı, on binlerce insanlara ulaştı. Sosyal medyada canlı mukabeleler ile beraber nice insanlara ulaşıldı. Mesela sadece birisi ulaştı, dedi ki hocam dedi, ben Ramazan-ı Şerif'i bu kadar dolu dolu yaşamıyordum dedi. Hiçbir Ramazan'da dinlemediğim kadar sohbet dinledim ve canlı mukabeleyi izlemiş oldum, dinlemiş oldum dedi.
<laughs> Bir yerden çıkıyorsun bir yere, bir yerden çıkıyorsun bir yere.
Yani şimdi bizim sadece İlkseç Vakfı'nda okuyan hafızlarımızdan 80 küsür hafızımız hatimle teravih namazı kıldırdı evinde. Son gün biz canlı yayın olarak ne yapmış olduk? Hatim dualarını yapmış olduk onların.
Bir dakika hocam, bir saniye. Affen. Şimdi 80 hafız kendi evinde ailesine hatimle teravih kıldırdı.
Evlerinde. Evet, ailesine hatimle teravih namazı kıldırdı. Hatta dün dersini dinlediğim bir hafız efendi, dedim ki hafız efendi yakında sınava gireceksin dedim. Nasıl çalışma yapıyorsun dedim. Dedi ki hocam dedi evde, babası da müftü efendi, evde dedi aileme dedi, babama da dahil olmak üzere herkese dedi hatimle teravih namazı kıldırdım dedi.
Evet.
Bundan dolayı dedi Kur'an-ı Kerim'i tersten bile okuyabilirim. O kadar sağlam dedi yani.
Ben zaten hazırım yani. Ben zaten hazırım diyor.
Elhamdülillah. Yani dolayısıyla görünen elbette illetler var, ölenlere, şehit olanlara, ruhunu teslim edenlere biz Rabbimizden rahmet talep ediyoruz.
Elhamdülillah. Amin.
Hasta olan kardeşlerimize en kısa zamanda Rabbimiz onlara Şafi ismi şerifiyle şifa eylesin diye dua ediyoruz.
Amin. Amin.
Mevlam da bizleri bu illetten ibret almaya ve bu illetten bir an önce kurtarmaya bizleri muvaffak eylesin diye dua ediyoruz.
Amin. Amin. Amin.
Bunlar bizim manevi olarak tedbirlerimizdir. Ama kazanımlarımız elbet vardır. İnsanlar camileri özledi, camilere hasret kaldı. En güzel yerimiz, en gözde yerimiz, metaf alanı, tavaf alanı, Kabe-i Muazzama boş kaldı. Ravza-i Mutahhara Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hasretle insanların kucaklaşması sosyal medyaya yansıdı. Aylarca boş kaldı.
Ya.
Dolayısıyla biz burada Femin nefsik ayeti kerimesinin sırrınca kendimize biraz çeki düzen vermemiz gerektiğini düşünüyorum. Dolayısıyla elhamdülillah Kur'an kurslarımızda 11 tane değişik kurumlarımızda, kurslarımızda eğitim tamamen devam etti. Hiçbir gün fasıla vermedik.
Elhamdülillah.
Rabbimize hamdü senalar olsun. Hafızlarımızın derslerini aldık. Arapça okuyan öğrencilerimize tefsir, hadis, fıkıh derslerine devam ettik, girdik. Mesela biz bile hocam tefsir derslerimize ne yaptık? Zoom üzerinden, internet üzerinden girip derslerimizi öğrencilerimizle karşı beri görüntülü ilk günden itibaren yapmaya devam ettik.
Evet.
Bunlar bizler için elhamdülillah bir bereket kaynağı oldu. Bu sıkıntılı ve meşakkatli günleri de dostlarımızla, arkadaşlarımızla ve cemaatimize, ümmeti Muhammed'e ulaşarak ne yapmış olduk? Onları irşad etmeye çalışmış olduk.
Hocam şu beni çok etkiledi şu anda. Yani aklıma şu anda düşen olarak ben bunu söylüyorum. 80 kişi evinde hatimle teravih kıldırıyor. Memlekette kaç tane vilayet var hocam? 81 tane vilayet var memlekette.
Evet.
Memleketin hiçbir yerinde kılınmamış olsa o 81'i kapattık gibi geldi bana yani.
<laughs> Elhamdülillah. Bizler de kıldırdık. Yani hoca efendiler olarak demiyorum. Bizim öğrencilerimiz, yani hafız olan öğrencilerimiz şu anda hepsini teker teker not aldık. 80 tane hatmi şerifin duasını yaptık biz Arefe günü.
Hocam yaşı kaç bu adamların? Bizi geçtik, bu adamların yaşı kaç?
Evet.
Yani biz onun yaşındayken
Daha henüz yeni bülûğ çağına girmiş öğrencilerimiz. 15'inde, 16'sında, 17'sinde öğrencilerimiz bunlar.
ben o yaşta hatimle teravih kılmadım kendim.
Evet.
Kıldırmak nerede yani?
Elhamdülillah.
Elhamdülillah. Cenab-ı Hak hocalarımıza da talebelerimize de bu noktada daha böyle güzel yükselişler nasip eylesin yani.
Bir de şu özellikle hani yeri gelmişken söyleyeyim. Mesela tefsir dersine, meal dersine girmiş olduğumuz öğrencilerden geriye bildirim olarak aldığımızda, sorduğumuzda şu cevapla karşılaştık. Ne yapıyorsun diyelim öğleden sonra, ikindiden sonra derslerin akabinde. Hocam bir mukabele canlı yayınım var. Bir de aynı meal dersinde görmüş olduğumuzları da canlı yayın olarak arkadaşlarıma ve ulaştırmam gerekenlere ulaştırıyorum diyorlar.
Çok güzel.
Çok güzel yani.
Maşallah. Çok güzel.
Elhamdülillah bu hizmetler hocam bizlerin manevi olarak olması gereken güzel hizmetlerimizdendir yani.
Hocam kurban için şimdi ne diyelim? Ne söyleyelim? Böyle bir ekibi anlatıyoruz. Yani kurban bu ekibin neresinde ne kadar değerlendirilecek? Nasıl olacak?
Yani önümüzde bir kurban bayramı var, kurban ibadeti var. Biz kurbana ibadet olarak bakıyoruz. Bu göz bizler için çok önemli.
Amenna.
Rabbim şimdiden mebrur ve makbul eylesin.
Amin, amin, amin.
Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki Bismillah, "Len yenalallaha luhumuha ve la dimauha velakin yenaluhu takva minkum."
Amenna.
Yani ne etleri ne de kanları o hayvanın bir değer atfeder. Hiçbir şey. Allah'a ulaşamaz ki. Sadece sizin takva olarak Rabbinizden saygı, korku ve ümit ederek, Mevla'nın rahmetini ümit ederek yapmış olduğunuz o güzel ibadet Mevla tarafından kabul edilir. Ayet-i kerimesinin sırrınca bizler bu ibadeti en güzel ibadetlerimiz olsun, onların içerisine girsin diye rızayı bari için yapıyoruz. Dolayısıyla ben bizi izleyen dostlarımıza, siz sorunuza binaen bu kadar Hafız Efendi'nin yetişmiş olduğu, bu kadar medreselerin hizmet olarak yiyeceğini, içeceğini karşılayan bir İlkseç Vakfı kurumu olarak, bu kurumun başında bulunan bir idareci olarak şunu tavsiye ediyorum.
Elhamdülillah.
Diyorum ki bu sene bizim kurban hisse bedellerimiz 1250 TL. Sizler de bir hisse bedeliyle bu hafızlarımızın hizmetine Destek olmuş olabilirsiniz. Aynı zamanda ibadetimizi de bizlere emanet olarak aktarır. Bizler de onu bilfiil hem canlı yayınlarımızda hem de sosyal medyalarımızda bir SMS ile mesaj atarak canlı olarak, görsel olarak görüyorlar. Hem sosyal medyada hem de tabii kesim esnasında 5 dakika önceden biz uyarıcı mesajımız gidiyor ve o mesaja binaen beyefendi, hanımefendi görüyor mesajını, hemen o linke dokunuyor, o canlı yayında onu izliyor, kesimini görmüş oluyor hayvanını, ismi okunarak kesimini görmüş oluyor.
Ya tam kesilme esnasında mı hocam ya? Hı hı.
Biz de o hayvanlarımızdan hasıl olan etinden, derisinden, kellesinden hep hafız efendilerimiz istifade etmiş oluyorlar.
Hocam diyelim ki ben bana gelen linke tıkladım. Benim ismimin anıldığı kurbanın kesilirken gördüm.
Evet.
Ben o anda canlı yayından çıkmasam da misal, ondan sonrakileri de görebilir miyim peş peşe?
Devam ediyor belli bir limite kadar, o limite kadar görebiliyorsunuz, izleyebiliyorsunuz. Canlı yayınlarımız bizim bir gün boyunca devam etmiş oluyor.
He. Ondan sonra icabında bir daha nasıl olsa YouTube'da diyelim, oradan doğru istediği kadar dönsün dönsün bir daha baksın.
Tabii. Yani o sosyal medyada veyahut da bizim vakfın İlkseç Vakfı org sitesine girdiği zaman kurban kesimlerini geçen yılınkini bile izleyebiliyorlar. Aynısını görebiliyorlar.
He, çok güzel hocam. Hocam tabii hizmetler, vakfın hizmetleri çok. Allah buyursunlar hocam.
Burada bir parantez açayım hocam isterseniz.
Buyursunlar, buyursunlar.
Kurban demişken beklemiyordum böyle bir kurban sorusunu işin açıkçası sizden.
Tabii.
Allah razı olsun.
Ya.
Kurban demişken hocam, kıymetli hocam, bizim kurban çalışmalarındaki etlerimizin tasarrufu şu şekilde oluyor.
Heh, onu da bilelim, evet.
Tahmini şu anda 2500 kişilik her gün aş çıkıyor. Bunlar da bizim vakfımızın bünyesinde hizmetini görmüş olduğumuz medreselerden, kız medreselerimizden ve erkek Kur'an kurslarımızdan aynı zamanda eğitim merkezlerimize varıncaya kadar, bir de bunun yanında Suriyeli kardeşlerimizin bazı medreselerine biz yemek ikramı yapıyoruz. Dolayısıyla 2500 kişilik öğrencinin, talebenin özellikle yemek hizmetinde etler kullanılmış oluyor.
Yani eğitim dönemi içinde günlük
Tabii sene boyunca 2500 kişilik günlük yemek çıkmış oluyor İlkseç Vakfı aş yerlerinde.
hanelerinden yani, evet.
Dolayısıyla bu da ciddi bir rakam. Elhamdülillah bu hizmete bir çiğnem et parçası olarak tabağa düştüğünde onu yiyen Hafız Efendi enerjiye dönüştürdüğü zaman Kâle Allah, Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem veyahut da Eûzü billahi mineşşeytanirracim haneye yazılmış oluyor. Bu da ayrı bir bereket ve güzelliktir yani.
İnşallah. Değerli dostlar, yavaş yavaş programımızın sonuna doğru geliyoruz ama hocamıza son birkaç cümleyle yine bir iki yerden kendisinden bilgi isteyeceğiz. Kıymetli hocam, Külliye meselemiz var. Bu külliye meselesi de yaklaşık 3-4 senedir artık bayağı bir hararetlendi, koşturma devam ediyor. Bir taraftan tam da böyle bir dönemde icabında bir takım sıkıntılar, yine inkırazlar, maddi manevi oranın da yani köşesine bucağına bir yerden mutlaka değmiştir. Şimdi külliyenin son durumuyla alakalı ne diyebiliriz?
Şimdi bizim Kur'an hizmetleri noktasında elhamdülillah bizler kurumlarımıza öğrenci alırken bu arada mülakatlarımız da devam ediyor kıymetli hocam.
Tabii orasını da hatırlatalım, çok iyi.
Mülakatlarımız da devam ediyor. İlkseç Vakfı org sitesinden gerekli bilgiyi ve online kayıtları yapabilirler bizi izleyen kardeşlerimiz.
Ne demiştik? 4 mezunu olanlar.
Tabii 4. sınıfı bitirenler, bir de 8. sınıftan mezun olanlar kayıt için müracaat edebiliyorlar.
Hocam 5 de dahil mi buna? 4 ay.
Sadece 4. sınıfı bitirenler kıymetli hocam.
Ha tamam. Orasını bilmekte fayda var.
Dolayısıyla biz İlkseç Vakfı org sitesinden henüz geç kalmış değiller. Mülakatlarımız devam ediyor. Bilgisini vermiş olalım. Şimdi bize diyelim kurumlarımıza bu sene alınacak öğrenci miktarı 180 adet. Çünkü o kadar boşalmış, o kadar şu anda alabiliyoruz. Ama geçen yıl bize sadece müracaat hem ortaokul hem lise için 1000 üzerinde müracaat var. Yani 1000 tane velimiz, 1000 tane ümmeti Muhammed'in evladı kapıya kadar gelmiş.
Ha.
Bunların içerisinde 5 kişi de bir kişi içeriye girmiş oluyor. Allah nasip ederse külliye hizmeti sunulduğu zaman külliyede sadece 453 yat kapasitesi var. Yani yurt olarak 453, eğitim olarak 600 öğrencinin okuyacağı devasa bir hizmet.
Elhamdülillah.
İnşallah bu hizmet önümüzdeki yıl açılırsa bizleri rahat edecek, rahat ettirecek.
Bir dakika hocam, önümüzdeki yıl derken 2020 itibariyle mi, 2021 itibariyle mi?
2021 yılı itibariyle, önümüzdeki yıl dediğim yani bu seneden sonraki yıl, zaten bu sene yetişmesi imkansız.
İtibar. Anladım. Anladım. Ben anladım, herkes anladı. Sıkıntı yok, evet.
Yani 1,5 yıl sonra inşallah orayı aşmayı hedefliyoruz vakıf hizmeti olarak.
İnşallah.
Orada da şöyle bir durum söz konusu. İnce işçiliğine başlanmış durumda arkadaşlarımızın bize verdiği bilgi. İnce işçiliğinin akabinde inşallah biz tefrişat bölümüne girmiş olacağız.
Hı hı.
Bu noktada ben izleyen kardeşlerimizden buranın bir an önce hafızlarla buluşabilmesi için, Kur'an bülbüllerinin içerisinde şakımasını görmemiz için bir an önce ellerimizi sıkı tutalım diyorum. Sadakayı cariyelerimizle bu güzel hizmeti destekleyelim. En kısa zamanda orada yine hoca efendilerin, hafız efendilerin yetiştiğini, oradan cihana ışık tutacak alim, fazıl, kamil insanların yetiştiğini Rabbim cümlemize göstersin diye dua ediyorum.
İnşallah.
Hocam yavaş yavaş hem size tabii söylemiş oluyorum hem kıymetli izleyenlerimize yavaş yavaş programımızın artık sonuna geldik gibi bir durum söz konusu. Son olarak birkaç cümle ne dersiniz? Hem nasihat olsun hem bir bereket olsun hocam.
Elhamdülillah Rabbimiz bizleri şu anda Kur'an hizmetleriyle istihdam ediyor.
Elhamdülillah.
Mevlamıza sonsuz şükürler olsun. İzleyen dostlarımıza, kardeşlerimize ben özellikle şunu söylemek istiyorum. Evlatlarımızı, çocuklarımızı yetiştirme noktasında biraz daha gayretli olalım. Hazreti Ali Efendimizin rivayet etmiş olduğu bir hadis-i şerif aklıma geldiği için aktarmış olayım. An Ali'nin kerramallahu veceh radıyallahu anh. Hazreti Ali Efendimiz, Allah ondan razı olsun, Peygamber aleyhisselamdan nakille şöyle buyuruyor. Eddibu evlâdekum alâ selâsi hısâlin. Evlatlarınızı üç haslet üzerine edeplendiriniz buyuruyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Ali Efendimiz de bu hadis-i şerifi bizlere aktarmış oluyor. Bir tanesi hubbi nebiyyüküm. Peygamber aleyhisselamın sevgisini, ahlakını, onun yaşantısını evlatlarımıza aktarmalıyız. İkincisi ve hubbi âli beyti. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ailesi, hanımları, anası babası, çocukları, nesli ve aynı zamanda ashab-ı kiram efendilerimiz, ümmeti Muhammed'in sevgisini aşılamalıyız. Son olarak da hadis-i şerifin üçüncü edeplendirilecek bölümlerinden burası bizi şu anda çok ciddi bir şekilde ilgilendiriyor ve toplumumuzun en büyük eksiklerinden bir tanesi ve tilavetil Kur'an. Yani Kur'an-ı Kerim'in okunması, öğrenmesi ve bu okunan, öğrenen Kur'an-ı Kerim'in hayata tatbik edilmesidir. Eğer biz çocuklarımızı, evlatlarımızı, neslimizi Kur'an-ı Kerim'in hadimi yaparsak فَاِنَّ حَمَلَةَ الْقُرْآنِ فِي ظِلِّ عَرْشِ اللّٰهِ يَوْمَ لَا ظِلَّ اِلَّا ظِلُّهُ مَعَ اَنْبِيَائِهِ وَأَصْفِيَائِهِ.
Evet.
Hadis-i şerifi bitirerek hitama erdirelim. İşte bu Kur'an-ı Kerim'i yüklenen hamiller, ezberleyenler, onunla amel edenler, hiçbir gölgenin bulunmadığı gölgede Rabbimizin gölgesinde gölgelenecekler. Kimle beraber biliyor musunuz hocam? Enbiya-i İzam efendilerimizle ve Allah'ın en seçkin kullarıyla beraber.
Allahu Ekber.
Dolayısıyla ben izleyen kardeşlerimize evlatlarını, çocuklarını Kur'an-ı Kerim eğitimini almaları noktasında şiddetle tavsiye ediyorum. Bu vesileyle İlkseç Vakfı org sitesine girdiklerinde bizim İlkseç Vakfı hizmetleriyle alakalı, eğitimleriyle alakalı çok güzel hizmetleri görebilirler. Elhamdülillah yurt içinde ve yurt dışında var olan eğitim hizmetleri medreseleriyle, Kur'an eğitimiyle, dini eğitimiyle ve aynı zamanda sosyal aktivitelerle İlkseç Vakfı'nı daha rahat tanıyabilirler. Allah hepsinden razı olsun. Dua ediyorum, dualarını bekliyorum.
Amin. Amin.
Evet değerli dostlar, kıymetli izleyenlerimiz, böylelikle programımızın sonuna gelmiş olduk. Kıymetli hocamıza, İlkseç Vakfı Genel Sekreteri Zülkar Furkan Yıldız hocamıza teşekkür ediyoruz katıldıkları için. Sizler de gönlünüzü, gözünüzü bize açtığınız için sizlere de kucak dolusu sevgilerimizi, muhabbetlerimizi ve teşekkürlerimizi sunuyoruz. Bir genç düşünün diyoruz ve hepinizi Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
İlkseç Vakfı olarak bizler, Kur'an'la hayat bulan bir nesle doğru hedefini gaye edindik. Ve bugün 9 ayrı Kur'an-ı Kerim kursumuzda 1500'e yakın Kur'an talibi talebimizle yürüyor, Kur'an ile hayat bulması için bir neslin gece gündüz durmadan çalışıyoruz. Yükümüz ağır, sorumluluğumuz büyük. Lakin biliyoruz ki bu ulvi yolda yalnız da değiliz. Evvela Rabbimiz Teala'nın vaadi olan, ey inananlar! Siz Allah'ın dinine yardım ederseniz, O da size yardım eder. Ayet-i celilesinin sırrına sığınıyor ve bununla birlikte O'nun seçkin kullarının da destekleriyle ilerliyoruz. Gelin sizler de bu kutlu yolda yoldaşımız olun. Hafızlarımıza vereceğiniz desteklerinizle gücümüze güç katın. Bir hafızın aylık burs bedeli 400 liradır. İrtibat 0850 303 20 71 Dahili 5 ilkseçvakfı.org. İlkseç Vakfı, Kur'an'la hayat bulan bir nesle doğru.